Bırak gitsin. Bitti ve bu çok normal. Suçlama. Olanı olduğu gibi kabul et. It's okay. Basketbolcu olduğunu unutma. Acıya alışkınsın sen. Geçmişe takılı kalmayı bırak ve ana odaklan. Tıpkı sahada yaptığın gibi. Seni ileriye taşıyacak hedeflerin ve hayallerin var. Uzun zamandır ihmal ettiğin kendine geri dön. Artık antrenmandan sonra telefonu açıp mesaj gelmiş mi diye bakmana gerek yok. Yetişmen gereken bir buluşma da yok. Yani sahada biraz daha kalabilirsin. O son maçta sağ dip köşeden kaçırdığın üçlük var ya, hani rakibinle omuz omuza girdiğin turnikede faali almana rağmen bitiremediğin envan. İşte şimdi onlara çalışacaksın. Kendine yakın hissettiğin oyuncuların maçlarını izle. Başlayıp bir türlü bitiremediğin kitabı oku. Ve senin nereden nereye geldiğini en iyi bilen insanlarla daha fazla vakit geçir. İçindeki enerjiyi ve zihnindeki sessizliği güce çevir ve sahaya aktar. Sen kaybetmedin. Yeniden başlıyorsun. Şimdi daha kuvvetleneceksin, daha hafifleyeceksin ve daha hızlı olacaksın. Daha sert oynayacaksın, daha net şut atacaksın ve sahada daha özgüvenli yürüyeceksin bundan sonra. Sana güzel bir haberim var. Basketbolcular en büyük gelişimi kendine döndükleri anlarda yaşar. Evine hoş geldin.